Hepinize arkadaşlar, burada sizlerle birlikte Ready Player 2'nin gelecek olan şu anda animasyon gibi bir şey gelecek. Şu anda 38 saat kalmış. Bunu bekliyoruz Discord'dakilerle beraber arkadaşlar. Siz de Discord'a gelerek bu şekilde videolara katılabilirsiniz ve hala kanalıma abone olup video like atmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar buraya bir adet araç geldi. Bu aracın içinde benim bundan önce birkaç saat önce yayınladım. Videosunu çekmiştim. Burada event eşyaları da yayınlamıştım. Bakın bu şekilde VR gözlük, sonra buradan şapkamız var. Sonra Ready Player 2 kulaklığı var. Bakın burada yine şapka var. Burada Vampire Wings var ve burada da gördüğünüz gibi Never Say Die şey var. Bunlar maalesef Robux'ta satılıyor şu anda gördüğünüz gibi. Mesela VR headset 115 Robux, 175 Robux. Bu 100 Robux, bu alınabilir 100 Robux'muş. Bu 120 Robux, bu 150 Robux ve bu 60 Robux arkadaşlar. Bu da 250 Robux. Bu da Red Headphones. Bu sanırım şu. Şu siyah olan, aynen. Buna resim koymamışlar. Resim burada gözükmüyor arkadaşlar. Şimdi biz bu animasyonun gelmesini bekleyeceğiz arkadaşlar. Görüntünün. Bunu da sizlerle beraber bunu izleyeceğiz şimdi.
But today it's Ready Player 2, and we're celebrating the publication in the US and the UK. I think it's safe to
In reality, and people all around the world get to take part in it. It's really amazing. It's like bringing the story to life. So I can't thank you guys enough.
Thank you, Ernie, again.
All right.
Over and out. Really enjoyed it.
All right. Thanks, Dave.
Evet, şu anda tanıtım videosu bitti gördüğünüz gibi. 20 dakika boyunca bu şekilde konuştular. Bence hiç önemli bir şey değilmiş gibi duruyor. Available now readyplayer2.com falan bir şeyler yazacağım. Şu anda burası gördüğünüz zifiri karanlığa büründü. Farklı bir şey var mı? Onlara bakacağım ve hemen bu siteye gireceğiz arkadaşlar. Bu kitabı tanıtıyor sanırım. Şu anda burada diye. Evet, bir şey daha geldi. Şu anda ekran gitti. Tekrar hemen böyle tam ekrana geçelim.
Hey, this is Dave Baszucki, CEO, founder of Roblox, and I'm here with Ernie Cline. Hey, Ernie.
Hey, Dave. Good to see you, man.
Yeah, it's been a couple years.
Evet, tekrar başlamış. O yüzden hiç gerek yok izlemeye. Evet arkadaşlar, bir şey söylemeyi unuttum. Gece 2'de mi ne? Şu gördüğünüz 3 tane eşya var. Bunlardan bir tanesi daha eklenecek. Yani bu kapı da açılacak arkadaşlar. Gece 2'de. Videosunu gece atamayabilirim. O yüzden sabah direkt saat 6'da videosunu yayınlamış olurum.
Time we were together, we were hanging at South by Southwest, talking about
Bu şekildeydi. Hala tekrar var. Ben şu şekilde sesleri kısayım arkadaşlar. Dediğim gibi buraya bir yer eklendi. Buradan eşya falan alabiliyorsunuz. Önemli bir şey yokmuş yani. Sadece bunu göstermiş yaptılar. Ne dedi? Roblox'un en büyük eventi falan. Bir şeyler konuştular işte. Gerek yok. Çevirmedi falan zaten. Ben de sadece kaydı aldım. Görüntüyü aldım sadece. Bıraktım sadece o şekilde. Videomuz bu kadar. Sadece sizlere bunun ne olduğunu göstermek istedim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like, abone olmayı unutmayın. Ve Discord sunucumuzda gördüğünüz gibi bu şekilde. 25 kişi şu anda videoya katılıyor yani. Siz de Discord'a gelerek videolara katılabilirsiniz. Like, abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.